Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bir gün ara verdik. Şimdi bakalım aklınızdaki kişi. Evet, niyetler gelsin. Ben de sizin adınıza niyet edeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Hepinizin hayrına gelecek şekilde en doğru bilgileri ilahi kaynaktan alıp size en doğru şekilde aktarmaya niyet ediyorum. Bakalım aklınızdaki kişi. Pardon. Sizin hakkınızda neler düşünüyor? Geride bıraktığı kişi hakkında, giden kişi hakkında neler düşünüyor? Kalbinde sizinle alakalı neler var? Eylemleri sizinle alakalı neler? Ya sabır. Ben bir gün ara verdim, bir şey değişmemiş arkadaşlar. Aklınızdaki giden kişiye takıntılı olabilir mi? Takıntılı olabilir mi acaba? Kendi rahatsızlık, psikiyatrik rahatsızlıkları olabilir mi? Sorunları olabilir mi? Neden bu kadar takıntılı? Bir aydır aynı meseleyi anlatıyorum ben. Keşke kendileri de izleseler, kendilerini görseler burada. Ne kadar canınızı yaktıklarını, ne kadar azap verdiklerini ve azap verdikleri süreç içerisinde de kendileri de aslında aynı acıyı çektiklerinin farkında olsalar keşke. Gerçekten çok takıntılı birine bakıyorum şu an. Hatta bunun için sık kullanmadığım desteği de kullanacağım, bir saniye. Önce şunu bir alalım. Neden bu insanın huyu böyle? Hani insan bazen burnunun ucundakini göremez ya. Öyle biri sanırım. Her şey aslında avucunun içindedir. Ama kendisi görmüyordur. İnanmak istediğine inanıyordur. Çok çabuk yanılgıya düşüyordur. Böyle bir kişi gördüm burada. Neden böyle? Neden böyleymiş? İlk senaryoya bakarsak olaylar netleşmiyormuş arkadaşlar. Sisli bulutluymuş, bilinmezlik varmış ve sonunu kestiremiyormuş ne olacağının. Çünkü Sisin ruhu mevzunun sis perdesiyle örtülü olduğunu haber veriyormuş ona. Bulutluymuş arkadaşlar. Keder elem seninle beraber bir bulut gibi içinde yağmur taneleri taşırcasına dolusun, dokunsalar ağlayacaksın belki de. Deve metaforu. Sabırlı, olgun mertebe sahibi olan liyakatli, mülayim tabiatlı. Ben açıkçası bunun o şekilde olduğunu düşünmüyorum. Şu ikisi doğru da şu sabırlı olanın o olduğunu düşünmüyorum. Çünkü onun sabrı doğru yönde değil arkadaşlar. Muhtemelen siz bu kişiye çok aşık olduğunuzdan dolayı üstün sabır gösterdiniz. Ay, sinirler harap olmuş halde olabilir eminim. 2 senedir, 2,5 senedir burada laf anlatıyoruz. <clears throat> Ama duvara anlatıyoruz. Kendisi size karşı aşık olsa da, aşık çıktı, çok duyarsız bir insan. Üst düzey bir sabrı var arkadaşlar. Üst düzey sabrı da belki onun hayatta ve aşk hayatında korkunç şekilde hatalar yapmasına ve başarısız olmasına sebebiyet veriyor. Çünkü ben burada gördüğüm kadarıyla çok korkak, ödlek biri var. Üzgünüm. <laughs> Bu kadar acımasız konuştuğum için üzgünüm. Çok ödlek biri var. Burnunun ucunu göremeyen. Bakın yine şefkatli bağlantılar çıktı. Düşünüyor, düşünüyor. Dünya kartı çıktı. Şimdi buradan ne anlamalıyız? Buradan ne anlamalıyız? Bu insan size aşık, sizi aklında tutuyor. Küsseniz, ayrıysanız sizi geri kazanmak istiyor. Fakat üst düzey sabır göstererek nasıl olacak acaba? Nasıl olacak? Boşu boşuna kendisi de geriliyor, sizi de yıpratıyor. Yazık. Burada sizi özlemiş olabilir, sarılmak istiyor olabilir fakat nasıl yapacağını bilmiyor olabilir. Artı eğer birileriyle sizi samimi bir pozisyonda gördüyse hayatınızda bir başkası olduğunu düşünüyor olabilir. Bir başkasıyla alakalı sizin ciddi bir ilişkiniz, ciddi bir birlikteliğiniz olduğunu düşünüyor olabilir. Farkındaysanız üst sıraları okumadan direkt alta indim ben. Bakın kadın ya da erkek fark etmez. Sizi aklında tutuyor ve kavuşmak istiyor, aşık. Sizinle bir düzen kurmak istiyor. Burada ev hayatı çıktı arkadaşlar. Birlikte tekrar başlamanızı istiyor. Bakın burada mektup çıktı. Haberleşmek istediği söz konusu ve şansını bir kez daha denemek istiyor. Oldu. Buraya kadar tamam. Fakat bu ne? Şimdi siz evli olabilirsiniz. Bunu biliyordur. Size yaklaşmıyordur. Çünkü dünya kartı evliliği de anlatır. Bu yüzden size yaklaşmıyordur. Ya da evli değilsinizdir. Bu boşluk içerisinde evlenip evlenmediğinizi merak ediyordur. Bunun için de üst düzey sabır gösteriyor. Fakat kendi içinde de kendi patlıyor. Burada baykuşlar çıktı çünkü. Sizi gözlemliyorum arkadaşlar. Hiç değişen bir şey olmamış. Yani ben burada bir ayda ara versem sanırım video çekmeye hiçbir fark değişmeyecek. Bunların hepsi iletişimsizlikten arkadaşlar. Göbeğinin tam merkezinde iletişim var. Fakat yapsam mı yapmasam mı, denesem mi denemesem mi? Ya sen bekle arkadaşım. Yani <laughs> mezara girdiğinizde bu aşkın kimseye faydası olmayacak, onu söyleyeyim.
Yani ne yapmaya çalışıyor? Şimdi eğer geride kalanlar gerçekten evliyse ve aklınızdaki insan da bir üçüncü kişi ise tabii ki burada olmaması lazım zaten evli bir insanın hayatında. Fakat burada benim gördüğüm araştırmalar yaptığı, bakar mısınız? Evli olup olmamanız konusunda, hatta geçmişten birisinin olup olmaması konusunda araştırmalar yaptığı söz konusu. Bakın bununla alakalı evli mi değil mi diye haberler bekliyor. Bu çok kötü bir şey ve bunun içinde bir illüzyonda olduğu söz konusu, neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilemediği söz konusu. Gerçekten karamsar bir durum içerisinde kendisi kızgın, öfkeli, gergin, sosyal medyada sizin evliliğiniz konusunda araştırmalar yapıyor kendisi arkadaşlar. Fakat yanlış yerde yapıyor. Bunu sizden yapması lazım. İşte altından ne çıkacağını bilmediği için muhtemelen cesaret edemiyor böyle bir şeye. Öyle uzaktan uzaktan bakıyor. Çok ilginç. Sizi biriyle görmüş olabilir, birileriyle görüştüğünüzü düşünüyor olabilir, söz nişan evlilik yaptığınızı düşünüyor olabilir olarak çıktı. Eğlenceli zamanlarınızı görmüş olabilir. Bununla alakalı çok öfkeli takipte. Ve bu yüzden size bir sınır örmüş olabilir. Kule çıktı. Hatta bir boşanma davasıyla da alakalı yakından ilgileniyor kendisi. Ama bunu eylemsiz yapıyor bu arada. Bir sınır örmüş size, ulaşamıyor arkadaşlar ve aydınlığa kavuşacak bu insan, güneşe kavuşacak olarak verdi. Evet, böyle verdi. Çok ilginç. Peki şu gerginliği, hayallerinin suya düştüğünü, size aslında köklü bir bağ olduğunu, sizinle yeniden başlamak istediğini, fakat sizin de zaten köklü bir bağınız olmuş olduğunun araştırması içerisinde. Bunu kökten söküp atmak istiyor arkadaşlar. Şu ikisi birden geldi. Onun da peşinden koşan bir başkası olabilir. Onu bayağı zorluyor olabilir. Geçmişten günümüze gelmiş, daha önce bitirdiği, kendisinin daha önce bitirdiği orak çıktı çünkü. Daha önce orakla kesip attığı bir kişi de onun aslında tekrar tekrar yoluna çıkıyor, kendini hatırlatıyor olabilir ya da birileri vesilesiyle hatırlattırıyor olabilir. Çünkü onun büyük dileği de sizin aklınızdaki insana kavuşmak. Fakat sizin aklınızdaki insan ona da sınır örmüş olarak çıktı. Oh oh, ne mutlu, ne harika bir aşk hayatı. Yazık. Çok güzel bir aşk olmasına rağmen heba olmuş bir aşk hayatı. Peki siz evli misiniz? Sizin ya da hayatınızda biri var mı? Neden bu insan evliyseniz size aşık ya da neden evli değilseniz birileriyle olduğunuzu düşünüyor sizin? Peki neden sizin hakkınızda böyle düşünüyor?
Kendi sınırlarını kendisi örüyor arkadaşlar. Kendi önündeki sis perdesini kaldıramıyor. Ama bu nasıl olacaksa kalkacak. Bir güneş çıktı, bir yıldız çıktı, bir yıldız daha çıktı. Nasıl kalkacak o güneş? Bir davet, bir küçücük adım, bir küçücük eylemle, bir küçücük mesajla, bir küçücük hamleyle arkadaşlar İllüzyondan kurtulacak kendisi. Bu insan sanırım boş kaldığı süreç içerisinde, sizi kulesine kapattığı süreç içerisinde başkalarıyla gezip tozduğunuzu, eğlendiğinizi, hatta evlendiğinizi düşünüyor olabilir. Ya da geçmişle alakalı bir takıntısı var bu insanın. Evet, geçmişle alakalı bir takıntısı var. Kendisi de size tutkulu ve aşık. Buluşmak, görüşmek istiyor fakat bunu nasıl yapacağını bilemiyor. Bir ev ortamında mı, bir dışarıda bir yerde mi? Aramızdaki sorunları diyor çözelim diyor. Masaya yatırıp çözelim diyor. Bunun için bir takım tilkilikler düşünüyor fakat tilkilikler maalesef onun iki yüzlü davranmasına sebebiyet veriyor. <clears throat> İki kişiyi bir mi idare ediyorsun ya da bugüne kadar iki kişiyi bir mi idare ettin düşüncesi içerisinde. Fakat bunları düşünürken sizin de iki yüzlü olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Arkasından işler çevirdiğinizi düşünüyor. Bir tilkilik yapsa da bir yol bulamıyor bu insan. Bu aslında küçücük bir eylemle bakın. Küçücük iyimser bir adımla olacak diyor. Ve bakın yine küçücük bir iyimser adımla olacak diyor. Evet. Bitmiş bir geçmişi geride bırakmışsınız arkadaşlar. Tabut mezar kartı çıktı. Bir geçmişi geride bırakmışsınız siz. Bir geçmiş, bir yol ayrımı olmuş sizde. Ve sonra sizi engellemiş her yerden. Şimdi vicdan azabı çekiyor kaderiyle yüz yüze. Çocuklarla alakalı, nerede o leylekler? Çocuklarla alakalı da bir takım durumlarınız var sizin. Yine aşıklar çıktı, yine kavuşma çıktı. Bu çiftler bir şekilde kavuşuyorlar arkadaşlar. Onun peşinden bir başkası koşuyor yalnız, onu söyleyeyim. Kendisinin peşinden daha önce bitirdiği birisi koşuyor. Her fırsatta önüne atlayıp kendini hatırlatıyor. O ayrı konu. Ama burada onun haricinde sizlerin de kavuşması söz konusu. Bir küçücük eylem yaparsa olacakmış bu. Peki siz onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Eliniz kolunuz bağlı, çaresizsiniz. Engelli olabilirsiniz, size sınır örmüş olabilir, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Aşıksınız arkadaşlar, kalbine sizi almıyor. Kararsızsınız, artık ne yapsam diyorsunuz. Kalp tutan erkek karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Konuşamıyormuş, artık konuşacak bu insan.
Sizden kaçma sebebini nasıl anlatacağını bilmiyor olabilir. Yine güneş çıktı. Burada biraz bir kararsızlık var. Bir kararsızlık var arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Kaygılı olmak var. Size ördüğü sınırları kaldırıp kaldırmamak konusunda. Burada konuşmayla alakalı kendisi de özgürleşecek. Ruhu özgürleşecek. Ruh ikizine kavuşacak konuşursa. Sizin yolunuza yine aynı kişi çıkıyor arkadaşlar. Bu sefer somut bir şekilde çıkıyor. Eyleme geçiyormuş kendisi ve bolluk bereket geliyormuş hayatınıza. Hem manevi hem maddi bolluk bereket geliyormuş hayatınıza. Eğer varsa geçmişte aileyle alakalı ve finansal sıkıntılar ve aileden dolayı görülen finansal sıkıntılar ve aşk hayatınız üzerinden olan sıkıntılar, onlar da geride kalıyor arkadaşlar. Artık sevinçli günler sizi bekliyor. Düşmanlık yapmış olabilirler arkanızdan. Onlar sizin bir arada olmanızı istemiyor olabilirler. Fakat burada gördüğüm kadarıyla bu insan bir aileyle alakalı, bakın bir aileyle alakalı nerede o? Kalbini size kapatmış, ayrılmış gitmiş ama geçmişte kalmış. Onlar geçiyor artık. Önümüzdeki zamanlarda burada size bir buluşma, bir görüşme var. Aranızdaki sıkıntıları, hilekarlıkları, yalanları, dolanları, işte bu bağlılıklar nelerse, geçmiş takıntısı, bunların hepsinin konuşulacağı bir süreç. Ve size bilgileneceksiniz, birbiriniz hakkında bilgileneceksiniz arkadaşlar. Fakat sizin kaygılarınız olacak, sizin biraz cesaretsizliğiniz olacak. Ben ona güvenebilir miyim? Yani ben ona güvenebilir miyim? O size şu an güvenmiyor. Elinizde sizin olanaklar var, ona sunacaksınız. Bu olanaklar güven anlamında olacak arkadaşlar. Sözleşme, bir sözleşme ile alakalı siz ve şefkatli bağlantılar. Yani burada birbirinize vereceğiniz bir söz var sizin. Ondan sonra ilişkinize bolluk bereket geliyor. Bu insan sizin önünüze çıkıyor. Bir şekilde çıkıyor. Çünkü çıkmak zorunda. Çünkü çıkmazsa bu aşk heba oluyor arkadaşlar. Nasıl çıkıyor önünüze? Sizin aranızda bir fazla kişi olduğunu düşünüyor. Mahkeme davanız olduğunu düşünüyor. O yüzden kendisini kulesine kapatmış bir fazla kişiyle alakalı ve ona anahtar verdi. Çözüm anahtarı verdi. Tilki, yalan konuştuğunuzu düşünüyor sizin ama aslında yine iki yüzlülük çıktı. Aslında kendisi yalan konuştun derken, iki yüzlü davranıyorsun derken, sizi incelerken aynı şekilde kendisi size davranıyor. Gerçek aşkını belli etmeyerek arkadaşlar, sizinle konuşmayarak gergin, sizden bilgiler toplamaya çalışıyor. Yine aynı şeyleri verdi. Yine çocuklarla alakalı durumlar, köpek, sadakat.
Ne kadar ilginç bir açılım oldu değil mi? Çok ilginç bir açılım oldu. Gerçekten aklınızdaki insanın bir kişiyle alakalı bir takıntısı var. Kıskançlık. Bir kişiyi çok fazla kıskanmış. Sizin hayatınızda olan bir kişiyi. Halbuki aynanın karşısında sihirbaz da kendi her şeyi de şifalandırabilecekken bugüne kadar üst düzey bir sabır göstermiş. Kendisi de öfkeli bir halde olduğu halde, sizi de çıldırttığı bir halde ve elinizi kolunuzu bağlayıp çaresiz bıraktığı halde üst düzey bir sabır göstermiş arkadaşlar. Düşman olmuş size bir ara. Sonra düşünmüş, taşınmış. Bu zaferi ben kazanacağım demiş. Evet kazanacak. Doğru, haklı. Ama bu kadar üst düzey sabır göstermesi, şu kıskançlığı şöyle kapatayım. Bir kişiyle alakalı bir takıntısı var. Bir kişiye alakalı kıskançlığı var size karşı arkadaşlar. Evet, bu insan inşallah ışığı bulacak, doğru yolu bulacak. Eğer özellikle yaptıysanız, özellikle kıskandırma eylemlerine girdiyseniz, bu kişiyi o yüzden bu hale getirdiyseniz, ki kendisi belki çok kıskanç bir karakter, o da ayrı konu. Bunları yapmayın. Bunlar hoş şeyler değil arkadaşlar. Yani barışsanız bile ileriki zamanlarda güven sarsıntısı düzelmez. Güven sarsılması bir daha doğrulmaz. Yani bir insanın güvenini sarstığınızda o insan artık size önümüzdeki zamanlarda güvenemez, aşık olsa bile. Bunu bilerek yaptıysanız yapmayın. Ama bilmeyerek yaptıysanız, kendisinin eskiden bir takıntısı vardıysa onun tekrar gündeme geldiğini düşünüyor ve o yüzden de size adım atmıyor. Konuşmadığı sürece de bu çözülmeyecek arkadaşlar. Tek yapacağı şey burada anahtarla açıp konuşmak, yüzleşmek ki onu yapacağı görünüyor ve kavuşacağınız görünüyor burada. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımızda diğer açılımlardan hiçbir farkı olmadığı için çok üzgünüm. Maalesef bir enerji yayıldığı zaman hangi enerji ağırsa onu anlatmak zorunda kalıyoruz. Yani ben öyle kalıyorum. Yani Allah sabır versin, gani gani sabır versin. Ya sabır esması çekin arkadaşlar. <laughs> İnsan çatlar yani o derece. Evet, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.